Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Fuat. Bugün yirmi dokuz Eylül iki bin yirmi beş Pazartesi. Fransa gündemine birlikte göz atarak haftaya başlıyoruz. Siyaset ve ekonomi başta olmak üzere öne çıkan başlıklarla yayınımıza başlıyoruz. Fransa'da bugün dikkatler Airbus ve Air France şirketlerinin yeniden yargılanmaya başlayacağı uçak kazası davasında. Rio de Janeiro'dan Paris'e seyahat eden A F dört yüz kırk yedi uçuşu bir Haziran iki bin dokuzda Atlantik Okyanusu'na düşmüş ve iki yüz yirmi sekiz kişinin hayatını kaybetmesiyle sonuçlanan trajedi sonrası şirketler hatalı ölüme sebep olma suçlamasıyla karşı karşıya kalmıştı. Geçtiğimiz yıl her iki firma beraat etse de Fransa Yüksek Mahkemesi kararın temyize gitmesine yeşil ışık yakmıştı. Bugün başlayan dava Fransa'nın ulusal medyasında geniş bir şekilde ele alınıyor. France yirmi dört bu olayın ulusal hafızalardaki derin yerini anlatırken ailelerin yıllardır adalet arayışı içerisinde olduklarının altını çiziyor. Bir diğer dikkat çekici gelişme, başkent Paris'te başlayacak olan geniş çaplı sürücü kursu grevi. Le Figaro'nun haberine göre ülkedeki sürücü kurslarının sert bir tepki olarak hükümet önlemlerini protesto edeceği bir kampanya başlatıyor. Talepler arasında sürücü kurslarına yönelik iş gücü eksikliğinin çözümlenmesi ve ehliyet sınavlarının hızlandırılması öne çıkıyor. Bugün Paris'in Republik Meydanı'nda yoğun bir araç protestosu bekleniyor. Uluslararası gündeme gelindiğinde Moldovya'da pazar günü yapılan genel seçimler fark yaratıyor. Fransız Le Monde gazetesi bu seçimlere geniş yer ayırmış. Avrupa yanlısı Maia Sandu'nun liderliğindeki Parti Eylem ve Dayanışma oyların yüzde ellisinden fazlasını alarak zafer kazandı. Karşı cephede yer alan Rusya yanlısı gruplar ise oyların yaklaşık yüzde yirmi dördünü aldı. Avrupa Birliği bu durumu memnuniyetle karşılarken seçim sürecinin Rusya'nın müdahale ve yanlış bilgi kampanyalarıyla ciddi şekilde etkilendiğini ifade etti. Bu gelişme Moldova'nın gelecekteki politik yönelimi açısından büyük önem taşıyor. Ukrayna'daki savaş ve NATO'nun faaliyetleri de Le Monde ve diğer gazetelerde bir hayli yer bulmuş. NATO'nun Rusya uçaklarının sınır ihlallerine karşı angajman kurallarını sertleştirmesi dikkat çekiyor. Bu yeni kurallar Rusya'nın hava sahası ihlallerine karşı NATO müttefiklerinin daha aktif bir şekilde müdahalede bulunmasına olanak tanıyor ve bu durum gerilimin artması ihtimalini de beraberinde getiriyor. Fransa dışında gelişen bir başka çarpıcı haber ise Amerika Birleşik Devletleri'nde. Le Figaro, New York Belediye Başkanlığı yarışındaki son gelişmelerden bahsediyor. Eric Adams yeniden aday olmayacağını açıklayarak şehirdeki siyasi rekabeti şekillendirmiş oldu. Bu durum Demokrat Zohran Mamdani ve Cumhuriyetçi Curtis Sliwa arasındaki gelecekteki mücadeleyi daha da ilginç kılıyor. Aynı zamanda federal bütçede yaşanan tıkanma riski tüm Amerikan medyasını olduğu kadar Fransız basınında meşgul eden bir başka önemli konu.
Donald Trump'ın bu durumdan faydalanarak hükümet harcamalarını radikal bir şekilde kesmeyi planladığı iddiaları dikkat çekiyor. Son olarak bir olumsuz haber de Fransa'nın Le Mans bölgesinden. Saturday günü iki sürücü arasında yaşanan bir tartışma maalesef ölümle sonuçlandı. France Info, bir kişinin bıçaklanarak yaşamını yitirdiğini ve şüphelinin polis tarafından gözaltına alındığını aktardı. Ülkede araç içi öfke kontrolü ve trafik güvenliği ile ilgili bir kez daha geniş bir tartışmanın başlayacağı tahmin ediliyor. Evet sevgili dinleyiciler, Fransa'dan ve dünyadan öne çıkan başlıklar şimdilik bu şekilde. Radyoların en fasonunda Fransa gündemini birlikte takip etmeye devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Fason Radyo.